Herkese selamlar sevgili gençler. Ben Sercanİgrek, İngilizce öğretmeniniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda L G S sınav sonuçlarınıza nasıl bakacağınızı göstereceğim. L G S açıklanıyor. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Sonuç ekranı şöyle gördüğümüzde istediğimiz puanlar geldiğinde, istediğimiz yüzdelik dilim geldiğinde eminim çok sevineceğiz. İnşallah hepinizin de öyle olur gençler. L G S açıklanıyorken eminim hepiniz de merak ediyorsunuzdur sonucuma nasıl bakacağım diye. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde rahatlıkla sonucunuzu görebileceksiniz. Sonucunuzu benimle paylaşmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarda hepinizin sonucunu bekliyorum. Ayrıca herhangi bir sorunuz olursa tabii ki onları da yorumlarda sorabilirsiniz. Videoya like atıp kanalıma da abone olursanız beni ayrıca mutlu etmiş olursunuz gençler. Şimdi sonuca nasıl bakacağız hocam? Sadede gel diyorsanız. Google'a geliyorsunuz gençler ve Google'a Merkezi Sistem Sınavları yazıyorsunuz. Merkezi Sistem Sınavları yazdığınızda bunu aratın. Hemen bakın en üstte size geliyor zaten bir tane link. Merkezi Sistem Sınavları M E B diye. M E B'in kendi sayfasında, kendi ana sayfasında da bakabilirsiniz ama burası daha kolay sizler için. Burada bu sayfaya tıkladığınızda en üst linke size bu ana sayfa açılacak gençler. Hemen açıklandığı zaman şurada en üstte duyurularda göreceksiniz zaten sonuçlar diye. Açıklanmadıysa eli kulağındadır, açıklanmak üzeredir. Burada göremezseniz belki burada başka bir duyuru arda arda gelmiş olabilir. Hemen bakın sağ tarafta Ortaöğretim Kurumları Merkezi Sınavı yazıyor. Buraya tıkladığınızda burada tamamen L G S ile alakalı duyurular var gençler. L G S ile alakalı duyuruların hepsini burada göreceksiniz. Yine sınav açıklandığında en üstte şu kısımda sonuçlar görünecek. Buraya tıkladığınızda link gelecek. Oradan T C numaranızı, doğum tarihinizi girdikten sonra bir güvenlik koduyla beraber sonucunuzu göreceksiniz. Nasıl bir ekran oraya tıkladığınızda gelecek? Onu da şöyle gösterebilirim sizlere. Örneğin bakın iki bin yirmi bir yılı diyor bu. Geçen senenin sonuçları. Buraya tıklıyorum. Bakın burada şu kısma T C'nizi yazıyorsunuz. Daha sonra şuraya doğum tarihinizi yazacaksınız. Ve şu kısma da şuradaki güvenlik kodunu yazıyorsunuz. Tamam'a tıkladığınızda gençler sizin L G S sınav sonuçlarınız görünmüş olacak. Burası iki bin yirmi bir yılının, sizin iki bin yirmi iki olacak. Dediğim gibi eli kulağındadır. Henüz açıklanmadıysa açıklanmak üzeredir. Eminim sayfayı sürekli yeniliyorsunuzdur. Sizlerin heyecanını çok iyi anlıyorum. Biz de bu yollardan geçtik. Dediğim gibi inşallah, inşallah hepinizin istediği puanlar, istediği yüzdelik dilimler gelir. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen ama lütfen yorumlarda sormayı unutmayın gençler. Ben bu sitenin linkini de sizlere vereceğim. Direkt hiç uğraşmayın Google'a yazmakla. Açıklamalar kısmında bu linke tıkladığınızda direkt size bu sonuç sayfası gelecek gençler. Sonuç sayfasından direkt sonucunuza bakabileceksiniz. Sizler için kolaylık olsun diye. Bu videoluk bu kadar. Daha birçok video gelecek gençler. Önümüzdeki sene artık lise oluyorsunuz. Lise ile alakalı çok güzel İngilizce yazılı videoları, artı konu anlatım videoları yapıyorum. Eminim destek olacaktır sizlere. Lise bir zor, unutmayın. O yüzden İngilizce de önemli. Bunu da unutmayın lütfen. O yüzden kanala abone olup takipte kalın lütfen.
Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.